Yine ya. Neyse bu sefer yayın gitmeyecek. Tekrar yayın açayım. Evet. Neyse girelim oyuna. Aha hata verdi. Aha hata verdi oyuna. Neyse. Kusura bakmayın yayın gitti. Neyse tekrar açtım. <laughs> Millete taramalı tüfek saldırdım resmen. <laughs> Ee, kanka kusura bakma seni taramalı ateş ettim galiba neyse. <laughs> Ne girek Yusuf abi. Neyse bu kadar savaş oyun yeter neyse. Biraz başka oyun oynayalım ya. Deneyeceğimiz bir korku oyun var mı acaba neyse. Toilet Tower Defense oyna ne olur. Çok özledim Toilet Tower Defense'i. Yok, çok oynayan birisi değilim maalesef. Doğrusu sizlerle oynamak istemiyorum da tek kişilik oynamak istiyorum. Çünkü oyun çöküyor. Çoklu oyuncu oynadığım için. Neyse. Doğrusu ya. Ee, tek kişilik oynayacağım da oyun çöküyor. Ee, ama oyuna Toilet Tower Defense gelişti. Allah kapalı değil mi? Bunu banlayın Mahmut'u. Neyse. I am Steve. Ben bozmam. Mahmut'u banlayın dedim. Asaf. Ya Toilet Tower girmek isterim de artık eskisi kadar oynayan birisi değilim. Neyse. Evet geldik. Ya güncellemeyi beğenmedim de yani. Ee, <clears throat> Let's go. Bir dakika. Açacağım. E, açılmıyor çünkü neyse. Oyun daha yüklenmedi bir de ya. Yüklemekle uğraşacağım şimdi neyse. Aha girebiliyorum neyse. Bas bas bas. Arkadaşlar. Eee mini world mu kanka? Mini yayın mı gitti bir dakika. Yine bir yayın gitti ya. Bir dakika bakayım şimdi bununla mı uğraşacağım şimdi?
Tam. Neyse ya, girmeyi fazla, fazla yüklenme diyorum. Neyse oyun. Yok küsmedim aga ya, ne saçmalıyorsun? Ne, ne söyleyeceksin, hadi söyle bakalım. Oyunu daldım da oyunu dalınca e, chatlere de cevap vermiyorum. Bana küstüm sanmayın ya, çıldıracağım artık. Küstüm sanıyorsunuz bir de. Küstüm sanıyorsunuz bir de. Hayır silmedim, hala duruyor. Ben oyun üzerine çalıştım da. Neyse. Milo Adamsın Yusuf, sen yükle. Milo güzel bir oyun hatta, neyse. Hatta ben bir oyun yapacağım. Mines pardon. Ee, Mines yani maden. Ee, madenler diyeyim neyse. Aynı Doors gibi ama oynanışı farklı. Neyse. Ay, yani Doors'un mantığını yapacağım da Doors'la bağlantısı yok oyunun zaten. Farklı bir şey. Neyse. Yükleyeceğim oğlum. Üçlaş geliyorum. Geldim geldim. Üçlü aç. Oha. Bir de üç taş diyorsunuz. Pardon dört diyorsunuz bir de. A F K. Ama bunun eski hesabı bir dakika. Pardon eski hesabı değil de. Bu mu kanka? Bu mu oyun? E, Türk Park oyunu. Bunu duydum tam. Drone B G'nin videosu izledim galiba ben. Ee, ya benim oyunumu da çekti de Poppy Playtime. Kanka Chapter ikide çekmeni bekliyorum da Chapter iki çekemedi. Hayal kırıklığı uğrandım şimdi ben. Hayal kırıklığına uğrandım şimdi ben. Normal doğrusu çekecek, doğrusu çekmedi. O kadar çok bekledim. Kaç güne bekledim ya? Bir güne bekledim galiba ben. Kandırılmış gibi hissediyorum ya ben kendime. Aa, adam bile doğrusunu da oynuyor. <laughs> Adamsın be. Neyse. Mix Edit kadar. Neyse. Mix Edit benim oyunumu da oynuyor bir de. Doğrusu mu? Evet. Neyse ayrımcılık yapmayayım neyse. <laughs> Tamam dörtlü açıyorum. Ee, Mix Edit A F K kalacak. Biz bekleyelim en iyisi. Lan hızlı gir girdim yanlışlıkla.
Normal dört kişilik açacağım da neyse. dört kişilik açacağım birazdan şimdi. Aa, oyuna girdim. Bu ses geldi. Bu neymiş? Yok, bilerek girdim de. Aa. Lan ben normal parkur oyuna gelecektim. Bu oyun ne alaka neyse. Bir dakika bekleyin. Bana parti açmayın ya. Ben partilere giremiyorum neyse. Kaç kişiyiz? Dört kişi miyiz? Bir dakika. Yusuf var. Speaker'ız var. Ya Yusuf geliyor mu bilmiyorum. Aha, Mix Edis böyle bir oyun yapmış. Mük mük. Onun yüzünden neyse. Daha oyunu puanlamayacağım. Zaten e, daha oyuna başlamayacağız daha. Neyse. Arkadaşlarımı da belki biraz oyuna. E, kimler varmış? Mix Edis. Speaker Edis. Umut geldi mi? Asri'yi de alamayacağım çünkü harita dolu maalesef. Almak. Tamam, girelim ya. Ya altı kişi yapalım bari ya, altı kişi. Neyse. Çünkü Aslı da gelebilir. Yusuf gelebilir. Bu sıkıntı var mesela. Bir dakika tekrar gireceğim. Oyun simsiyah ekran çıktı. Yüklenirse ama. Tamam. Aslında oyun yapma yeteneğiniz varsa yapabilirsiniz kendi oyununuzu. Hatta ben bunun videosunu çekerim ya da canlı yayında oynarım. Neyse. Aga yapma ya, bir dakika. <laughs> Ben ikisi yapıyorum, sayılır mı? Niye ikisi de? Dın dın. Mesela dün yeşil yeşil yaptım. Bugünse mavi. Mavi mavi. <laughs> Neyse.
Ee, Mixes harita açtı. Ha girdik. Hadi hepinizi çağırıyorum. Kim geliyor? Kim geliyorsa ee, neyse. Ee, ben geliyorum yazsın. Neyse chatten. Ben. Mi ben demek. Evet. Neyse. Oyun bazen çöküyor, kusura bakmayın. Ee, yayında olduğum için. Evet. Yayında olmayınca çökmüyor. Neyse. Aha girdim. Hoş geldin Yusuf. Allah oyun yüklenmedi. Selamünaleyküm. <laughs> Allahu Ekber düştüm. Lava düştüm. Ha eşya düşmemeye ayarlamış bir de. Güzel. Ben kaldırmadı sandım ya. <laughs> Ben eklemedi sandım. Aha bir sürü kişi geldi. Çüş. Oyun yayını. Ne? Bak sefere. Aha burada cam köprü galiba var galiba. Cam köprü mü? Aa bir de adam cam köprü eklemiş oyuna. <laughs> Eee öldürdü beni. elli. Allah düştü. <laughs> Allah.
Aga be.
<laughs> Ne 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 ne.
Kanala abone ol.
Altına bence siyah bir şey eklesen olur bari.
Abi.
Neyse.
Abi. Abone olmayanlar yayına girebiliyor mu?
Abone olmayan gelmesin. Biri ayrıldı. Neyse.
Aha kılıç. Ha, kılıcı hep ele alıyorum. Abi de böyle oyun yapmış. Oo, kılıçlı var hem de. Kılıçlı var. Abi buradan geçerim oğlum. E, kılıçla şöyle yapın. E, geçmek için. Şöyle. Kolay, basit. Easy easy. Easy peasy. Böyle yapacaksınız bu arada parkura geçmek için. Aa, Speakers oyunu bug'ını buldu. <laughs> Ölmeme bug'ı. Aa geldim. Yıldız alamıyorum. <laughs> Yıldız alamıyorum. Yıldız alamıyorum. Aa bunlar kolay ya. Aha oyunu bitirdik değil mi? Değil mi abi? Oyunu bitirdik. beş. Bekleme var. Buna bir şey söyleyeyim, komik bir şey. Hmm, benim oyunum kadar iyi mi? <laughs> Öyle soru sordum. Komik soru. Seninki daha iyi. Ya ayrımcılık olmasın da bunu bununki oyunda daha iyi neyse. <laughs> Seninki daha iyi. Ee, neden daha iyi? Çünkü ben tetikleyici ustayım neyse. Aha kapıyı açıyor. Bitirdim. Ne ara bitirdi çüş. <laughs> Anahtar bu. Anahtar bence gizli yerde. Bir dakika. Gizli yerde. Kapıyı kırmak istiyorum ama kıramayacağım. Neyse. <laughs>